Arkadaşlar, bugün size birlikte Minecraft'ta nasıl ülke bayrakları yapılır onu göstereceğim. Part üç başladı. Şimdi olarak Türkiye bayrağımızı yapıyoruz. Türk bayrağımız hazır arkadaşlar. Şimdi de Japonya yapalım. Japonya bayrağı yapılması için beyaz flama ve gül kırmızısı. Japonya bayrağımız hazır arkadaşlar. Şimdi de Fransa. Yapılması gerekenler gül kırmızısı ve lacivert taş gerekiyor. Bayrağımız Fransa bayrağımız hazır olmuştu. Şimdi İtalya'ya geçiyoruz. Yapılması için gerekenler beyaz flama, gül kırmızısı ve üzerine kaktüs yeşili gerekiyor. İtalya bayrağımız hazır. Şimdi Macaristan'a geçiyoruz. Macaristan bayrağı yapılması için kaktüs yeşili ve gül kırmızısı gerek. Şimdi de Paraguay. Paraguay bayrağı yapılması için alttaki lacivert taş ve üstündeki kırmızı. Paraguay bayrağımız hazır oldu. Şimdi de şey yapım Lüksemburg. Lüksemburg bayrağı yapılması için cam gibi boya da kullanabilirsiniz ya da açık mavi de. Üstünde gül kırmızısı, bakın arkadaşlar, Lüksemburg bayrağımız hazır oldu. Şimdi de Vietnam. Vietnam bayrağımız hazır arkadaşlar. Şimdi son olarak Hindistan bayrağı. Hindistan bayrağı yapılması için turuncu boya, yeşil boya ve lacivert taş. Hindistan bayrağımız hazır arkadaşlar. Videomuz bitti. Şimdi abone olun, bildirim açın, like atın. Bay bay.